Güvenli doğalgaz kullanımı için neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Doğalgaz tesisatınıza izinsiz müdahale etmeyin ve ettirmeyiniz. İşlemlerinizi sadece İGDAŞ tarafından sertifikalandırılmış firmalara yaptırınız. Havalandırma menfezlerini kapatmayınız. Cihazınızın doğalgaz esnek bağlantı parçasını sık sık kontrol ediniz. Yıpranmış ve hasar görmüş esnek bağlantı parçasının değişimini sertifikalı firmalara yaptırınız. Her yıl kış mevsimine girmeden önce yetkili servislere cihazlarının bakımını yaptırınız. Yılda en az bir kere bacanızın temizlik ve bakımını yaptırınız. Cihazla baca arasındaki baca bağlantı borusunu yılda en az bir kere kontrol ettiriniz. Bacalı cihazlarda cihazın baca sensörünü iptal etmeyiniz. Baca geri tepmelerinde cihazı kapatınız. Emniyeti sağlayan baca sensörünün çalışıp çalışmadığını yetkili servislere kontrol ettiriniz. Bacalı cihaz bulunan odada kesinlikle uyumayınız. Lodoslu havalarda gece uyurken bacalı cihazlarınızı kullanmayınız. Standartlara uygun olmayan doğalgazlı eski cihaz ve bacaları kullanmayınız. Hermetik cihaz baca bağlantısının sağlamlığını kontrol ediniz. Tadilat nedeniyle binanızdaki bacalara zarar vermeyin ve iptal ettirmeyiniz. Doğalgazlı cihazların bağlandığı bacaya başka cihaz bağlamayınız. Ayrıntılı bilgi ve daha fazlası için www.igdas.istanbul.